Kalk. <laughs> Götür. Yoruldun mu aşkım? Yoruldun mu? Yiyecek mi? Şişt, bak. Gel. Rıfkı. Kalk hadi. Kalk. <laughs> Götür. Yoruldun mu aşkım? Yoruldun mu? Yiyecek mi? Şişt, bak. Gel. Rıfkı. Kalk hadi. Kalk. Ömer et yandı.
Sonuna çıktı video çekiyorum diye.
Rıfkı. Et yandı kızım hadi. Et yiyecek misin? Yiyecek mi et? Et yiyecekmiş. Gel, gel aşkım gel. Oo benim aşkım. Ne oldu? Ha? Ne oldu?
Önce
Ne oldu? <laughs> Çirkin seni, çirkin. Gel, gel hadi, gel.
Adı ne diyor? Muhtarım adı ne?
Rıfkı, Rıfkı.
Rıfkı. Ha, Rıfkı. Ama siz cevap vermiyor.
Veriyor. Kızım.
Rıfkı.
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 Ama onu göster böyle. Kalk, kalk hadi.
Yap. Yap hareketi. Et mi istiyorsun? Ha?
Karnı doymuştur.
Eleştirdiğini faiz tartışması üzerinden sürdürdü. Herkes dedi ki Erdoğan faizi düşürecekse her türlü destek verelim.